Evet. Dezenfektan ürünlerin etiketleri, solüsyonlar, alkol bazlı cilt ve el cilt temizleme solüsyonu olarak üretilmiş ancak hiçbir ürünün üzerinde ruhsat tarih ve numarası mevcut değil. 1000 mililitrelik, 1 litrelik ve 100 mililitrelik üretim kapasiteyle depolanmış vaziyette satışa hazır. Yine geçelim. Dezenfektan üretiminin ham maddeleri. Yine doluma hazır. Yine doluma hazır. Boş vaziyette dezenfektan ürünlerin kutuları. Bu da üretilen, getirilen dezenfektanlarla ilgili dolum makinesi ve dolum aparatları.
Şöyle başlayalım. Şunu
Yine aynı şekilde hazırlanmış vaziyette. Üzerinde ruhsat tarihi ve numarası olmayan solüsyon olarak belirtilen dezenfektanlar.